Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Merhaba çocuklar. Ata Yayıncılığın sizler için hazırlamış olduğu Afacan ile okuma yazma öğreniyorum derslerimize devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde hmm harfini öğrenmiştik ama büyüğünün yazımını öğrenmiştik değil mi? Şimdi bu dersimize devam ediyoruz N harfiyle ve bugün ilk olarak başlayacağımız küçük N harfi. Küçük N harfi nasıl yazılıyor acaba? Hadi gelin birlikte onu izleyelim. Bakalım. Küçük N harfi bir, iki. İkinci aralığa yazılıyor. Peki nasıl yazmalıyız? Önce yukarıdan aşağıya küçük bir çizgi, sonra sağa doğru yuvarlayıp bu kısmını tamamlıyoruz. Gelin birlikte yapalım. Hadi parmağını kaldır. Bu bir. Sonra bu da ikinci hareketimiz. Bir kez daha tekrar edelim mi? Hadi bakalım. Yukarıdan aşağıya bir, sonra yuvarlayarak ikinci kısmı yapıyoruz. Bu kısımda acele etmeyin. Yavaşça, sabırla yapın. Eminim çok güzel olacaktır. Hadi nasıl yazılacağını öğrendik. Gidelim birlikte yazma çalışması yapalım. Bununla ilgili örnekler verelim.
Atanın kitapları her an elimde.
Küçük N harfini nasıl yazıyoruz? Birlikte yazalım. İki harekette yapıyorduk. Bir, sonra buraya kalemi koyup yuvarlak yapıp ikinci harekette tamamlıyorduk. Tekrar hatırlatalım. İkinci aralığa yazıyoruz küçük N harfini. Kalemimizi koyduk. İlk hareketimiz bir. Sonra yuvarlayarak iki. Bir tane daha. Bir. İki. Bu da tamam. Boşluk bırakıyoruz. Bir ve iki. Hadi diğerlerini tamamlayın bakalım. Yazma çalışmamızı da yaptık. O zaman kontrol ediyoruz çalışmalarımızı. Bunu da kapatalım. Hadi bakalım. Ne var burada? Nine. Ni, ne. Güzel. Burada nazar boncuğu deriz değil mi buna? Nazar. Güzel. Bu da tamam. Hadi birlikte yazdıklarımızı kontrol edelim. İlk sıraya bakıyoruz. Küçük N harfini yazdık. Hem de ikinci aralığa yazdık. Satırın sonuna kadar hepsinin üzerinden geçip tamamladınız. Aferin size. İkinci sıraya bakalım. Örneklerin üzerinden geçtiniz. Daha sonra bu boş kısımlara da küçük N harfini yazdınız. O zaman bakalım nasıl olmalıymış.
Burayı da tamamladık. Bir sonraki sıraya bakalım. Uygun aralıklar bırakarak burada da küçük N harflerini yazdınız.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.